Kur'an-ı Kerim'de diğer peygamberlere isimleriyle hitap edilir. Ya Musa, ya İsa. Fakat Hazreti Peygamberimize ya Muhammed diye bir hitap vaki olmamıştır. Ona ya Nebi, ya Resul şeklinde hitap edilmiştir. Cenab-ı Hak bütün müminleri de bu edebe davet etmektedir. Cenab-ı Hak nasıl bir bize telkin ediyor ki ya Muhammed diye bir hitap yok Kur'an-ı Kerim'de. Asr-ı saadette Efendimiz'e ya Muhammed diye ismiyle hitap ederlerdi. Fakat Nur suresinin altmış üçüncü ayeti indi. Ey müminler, peygamberi aranızda seslendiğiniz gibi çağırmayın. Ayet-i kerime indi. Bu andan sonra artık Efendimiz'e ancak sıfatıyla hitap ettiler. İbn Abbas radıyallahu anh bu ayet hakkında şöyle buyuruyor. İnsanlar Allah Resulü ya Muhammed, ey Ebu'l Kasım diye hitap ediyorlardı. Allah Teala Nebisinin şerefini yükseltmek için onlara böyle hitaptan nehyetti. Bundan sonra insanlar ya Nebiyallah, ya Resulallah diye hitap ettiler.